He. Az önce yanlışlıkla videoyu kestim. Bu ikinci video olacak. Şimdi son bir şey daha vardı. Adı fındıklı kremalı gofret 9 kat ülkerli. Hepimizin en sevdiği şeylerden birisidir. Yazda, kışta, ilkbaharda, sonbaharda, çayırlarda, derelerde, hatta köy ağalarının yanında bile, şehir ağalarının yanında bile, herkesin yanında yediğimiz 9 kat ve her yerde bulabileceğimiz kat 9 kat gofret. Evet, 9 kat. Çok taze. Mis mis. Televizyon seyrederken ben özlem. Çok işinize yarayacak bir şey söyleyeyim. Aynen. Yani beğendim. Fazla bir şey yok yani. Durun. Ama koklamamızın kokusu kötü. Oo, bu arada bir saniye. Hemen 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 acilen bir saniye. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Size de biraz şey olacak ama özür dilerim. Heh. Geri döndük arkadaşlar. Şarjım bir kalmış. Kokusu gitti. Gitti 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 gidiyor. Gidiyor. Kokusu götürdü arkadaşlar. Ho, kameramız bulanıklaşmış. Hayır hayır hayır. Hayır. Neyse ki. Peçete getirmiş. Allah oh be. Aha. Ne oluyor diyorsunuz ama kamera. Helal. Bu kadar şey tattım. Bu kadar. Ciddi anlamda söylüyorum. Çok ama çok zordu. Etraf da kirlendi. Ama yenilmeyecek yani pek çoğu yenilmeyecek şey. Yani hepsini teker teker aynen. Şimdi son olarak A101'inkisine geldik.
Bekleyin. Hazır mısınız? Den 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 den. Hay. Dur. Açamadım lan. Allah. Ay telefon düştü. Ay yapacağınız işte de ulan. Oha. The price motherfucker. Hah. İnanılmaz derecede müthiş. Bu hayatımda gördüğüm en umarım göründüğü kadar da tadı da iyidir. Kokusu yani pek bir şey değil. Çikolata ile ağır fındık kokusu. Burada fındık koymak kaçırmamışlar. Yani normalde yenince bir şey. Kiminiz beğenir, kiminiz beğenmez ama ağır çikolatası var. Ya fıstığım kat tatmin ama A101 markası, dinleyin beni. Tadı iyi değil. Sosunuz çok kötü. Bitmiş, beter. Kat kat. Ya bu nasıl bir iş be? Kat kat çikolata sosu koymuşlar harbi. Yani şuna bakın. Kat kat çikolata sosu. Yemesi aşırı zor. Yani midenizi artıyor. Hemen tatmanızı istemem. Pek tavsiye etmem. Ama kazanan Çokonak. Hayır. Yanlış. Ya bu değil, bu değil, bu değil. Bir saniye. Heh. Çokonak. Den, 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 den. Yedi. Haley. Den, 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 den. Ve en son olarak What the fuck? Den, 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 den. İşte. Gördüğünüz gibi öyle basit yenilebilecek bir şey, güzel tadı. Şu anki yediğim orijinal ürünler. Bunlar kalan.
A101'e soruyorum. Neden? Neden? Yapıyorum. Aa. Arkadaşlar birazdan sütle tatacağım. Bundan sonraki part 3. part olacak muhtemelen. 2 dakikaya gelir. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki video 5 en fazla 10 dakikaya gelir. Aşırı o çok oldu. 5 dakikaya en fazla. Hatta 3 dakikaya. Evet. Görüşmek üzere, kanalıma abone olmayı unutmayın ve abone değilseniz abone ve like atmayı unutmayın ve hoşça kalın. Ramazanınız kutlu olsun. Oruç tutanlar için bol sabırlı, bol bol niyet ve oruçlarının kabul olması dileğiyle. Bu çok saçmaydı. Niye dedim anlamadım. Allah kabul etsin. Oruç tutanların da orucunu Allah kabul etsin. Ramazan'dayız biliyorsunuz. Neyse fazla uzatmayayım. Ramazanınız kutlu olsun. Ve hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hala hoşça kal demedim. Tamam. Görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün Ramazan, kendinize iyi bakın. İftara kadar dayanın. Oruçlar için söylüyorum. Hiçbir şey yemeyin. Oruçluysanız bu videoyu da seyretmenizi hiç önermem. Canınız acıkabilir gerçekten. Yani karnınız acıkabilir. Canınız çekebilir. Bu yüzden bu orucunuz bozulabilir. Neyse. Kanalıma abone değilseniz. Şimdi bitiyor. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. 2 saniyenizi ayırıp bu ikisini yapmayı unutmayın ve iyi günler, iyi geceler, iyi sabahlara ve artık yapabiliriz. Hoşça kalın.